Arkadaşlar şimdi size Pisagor ve Adalet Kupası'nı anlatacağım. Biz bu sene Yunanistan'ın Samos adasına gittik. Pisagor da Samos'ta doğmuş Yunan filozof ve matematikçidir. Pisagor'un icat ettiği Adalet Kupası'nın ilginç bir özelliği vardır. Kupanın altında bir delik ve üstünde bir sınır vardır. Sınırı aşmadığımız sürece kupa içindeki sıvı dökülmez. Ancak sıvıyı sınırdan fazla doldurursak sıvı alttaki delikten tamamen boşalır. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi suyumuzu dolduracağız. Ancak alttaki delikten suyumuz dökülmeyecek. Neden? Çünkü sınırı aşmayacağız. Bakın şimdi. Bakın sınırı aşmadım. Alttaki delikten dökülmüyor. Bakın. Açmadım sınırı. Şimdi sınırı aşacağım. Şimdi sınırı aş- açacağım. Bakın dökülüyor. Su dökülüyor. Bir daha deneyelim. Suyumuzu yine döküyoruz sınırı aşmadan. Bakın arkadaşlar. Sınırı aşmadık. Yine dökülmedi alttaki, alttaki delikten. Şimdi yine sınırı aşacağız arkadaşlar. Sınırı. Bakın dökülüyor. Dökülüyor. Adalet Kupası bize şu mesajı verir. Aza kanaat getirmeyen çuğ bulamaz. Diğer çıkartılacak dersler de şu olabilir. İnsan bazen yaşamın sundukları ile yetinmeyi bilmelidir. Yoksa daha fazlasını isterse elindekiler de kayıp gidebilir. Bu kupa bize e, ölçülü tüketim hakkında da bir ders verir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.